Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Canavar Adası. Kader Dostları.
Bunun için büyük bir çözüm gerekiyor. Ha?
Merhaba ahbap. Arabam geri viteste kalmıştı ama tamamen düzeldi. Sağ ol dostum.
Üç kabuk ve peynirli burger, ikisinde iyi şeyler yok. <laughs>
Özellikle kabuk olmasın demiştim.
Evet, durum belli. Artık resmen evsizim.
Ya senin evinin nesi var ki?
Birileri garajımı berbat etti ve sigorta kazara yapılan dev hasarı karşılamıyor maalesef.
Matt, senin için çok üzüldüm dostum. O devi elime geçirene kadar beklesen. Neye benziyor? Uzun ve şapşal mı? Evet, klasik dev işte.
Ne? Orayı mahveden sen...
Bir fikrim var. Matt, kalacak bir yere ihtiyacın varsa benim evime taşınmalısın dostum.
Bu harika bir fikir dostum. Tıpkı eski zamanlardaki gibi.
Jen, Dean, size hiç Matt'la yakın arkadaş olup canavar adasına gelmeden yıllar önce karavanında birlikte yaşadığımızı anlatmış mıydım ben?
Evet, anlatmıştın dün ve geçen çarşamba ve her Noel'de.
Onları dinleme. Sadece dostları olmadığı için bizi kıskanıyorlar. Ben bavullarımı alayım.
Yolculuğa mı çıkıyorsun?
Ne? Hayır. Yanına taşınıyorum.
Neden? Senin evine ne oldu?
Ee, neden artık karavanda yaşamıyorsun sen?
Çünkü şuna bir bak.
Vay! Elektrik var. Koltuklar. Bunlar.
Kağıttan yapılmamış kağıt tabaklar. Ve tam işlevli bir tuvaletim var.
Vay be! Cidden güncelleme yapmışsın. Hey! Hala çekyat var. Burası benimdir.
Burası da benimdir.
Bu kesinlikle çok eğlenceli olacak.
<laughs> Hı? Hı? Yok. Aa, hey Matt. Aa, evet. Oo. Acaba eşyalarından bir kısmını çekebilir misin? Burası biraz sıkışmaya başladı.
Dostum yemek yiyorum, sonra yaparım, olur mu?
Olur olur. Aa, sanırım o benim hindi budum.
Al, iki buçuk köpeklik maraton var.
Herkes solucanları sever izleyeceğimizi sanıyordu.
Sana karşı dürüst olmalıyım. Zinger ve ben o diziye hiç dayanamayız.
Sen ve kim? Ee!
Onuk Bey'in bu Zinger. Neyse, bir veya on iki hafta burada kalabileceğini söyledim. Olur mu?
Olur.
<laughs> Dostum bu şeyleri nereden buluyorlar? Her yönden komik bu. <laughs>
Ha? Ne?
Donuk, ne düşünüyorsun?
Ee...
Biraz daha sola mı? Evet, ben de bunu düşünüyordum. Bu arada tamamen haklıydın. Burası epey kalabalıklaştı. Ben de senin eşyalarını dışarı taşıdım. Olur mu? Ah, arabanın güzel.
Biliyor musun Matt? Bu, bu olmaz ama.
Hey, kız şunu. Burada motor yapmaya çalışıyoruz.
Ha?
Hı?
Yağlı şortlarımdan karbüratöre ve krank miline kadar olan bölge benim bölgem. Anladın mı?
Öyle mi? O zaman ben de kendi bölgemi belirlerim, tamam mı?
Oo, yavaş çocuklar.
Dostunuz, unuttunuz mu?
Tek bildiğim kötü bir ev arkadaşı oldu.
Hey!
Kötü ev arkadaşı.
İyi, istenmediğim zaman anlarım. Zinger, buradan gidiyoruz, hadi.
Aa, hayır gitmiyorsunuz. Burası benim evim. Yani gidecek biri varsa o da benim.
Ha.
Çekilin yolumdan.
Ve dışarıda kal. Olamaz. Ben ne yaptım? Dostumu resmen buradan kaçırdım. <laughs>
Ahbap sekiz saniye önce gitti. Donuk beyin. Donuk beyin.
Onu sonsuza kadar kaybettim.
Merak etme Matt, bulmana yardım edeceğiz.
Yat Zinger. Donuk beyin, donuk beyin. Gel dostum, hadi.
Oraya bir daha asla dönmem. Ha? Hmm, bu da ne böyle? Kayıp mı oldum? Nereye gittim ki? Neredeyim ben?
Kayıp.
Kendimi asla bulamayacağım. Keşke Mat burada olsaydı. Ay. Bekle. Burası Mat'ın garajı. Vay, buraya ne olmuş böyle?
Kabul edelim. Neredeyse iki saattir ortada yok. Onu bir daha asla göremeyeceğiz. <laughs>
Tamam, tamam.
Hey çocuklar, bu nedir?
Ha? Bu olamaz. Bu, bu o.
Donuk beyin.
Mat! Birinin garajını tamamen mahvettiğini biliyor muydun?
Evet kardeşim, bunu yapan... Ee, boş versen.
Ve dostum olduğuna göre senin için düzeltebileceğimi düşündüm.
Aa, bayıldım. Gerçi biraz fazla temiz olmuş. Üstünden bir kere geçmeye ne diyorsun? Kanka tarzı. <laughs>
Anlaştık. Siz de çocuklar.
Yakala dostum.
Sıra sende Mat.
Yakaladım, yakaladım. Ne kurtarıştı ama. <laughs> Hayır Zinger, bırak. Kötü püre, kötü püre.